Eldivan'da bugün Kiraz Festivali'nin açılışında arkadaşlarımızla birlikte esnafımızı gezip, Eldivanlılarla sohbet edip, pazarımızı ziyaret edip, buradaki sorunları, sıkıntıları dile getirmek üzere Eldivan'dayız. Hem Eldivan'da hem Çankırı'da Cumhuriyet Halk Partisi açısından son derece olumlu gelişmeler oluyor. Açık söylemek gerekirse Cumhur İttifakı'nın Türkiye'de en hızla kan kaybettiği illerin başında Çankırı, ilçelerin başında da Eldivan geliyor. Adeta Eldivan'da Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinden Millet İttifakı'nın partilerine doğru ciddi bir akım var. Burada gördüğümüz, konuştuğumuz vatandaşların hepsi de başta hayat pahalılığı olmak üzere Türkiye'de yaşanan bütün sorunları en derinlemesine yaşadıklarını ve hissettiklerini ifade ediyorlar. Biraz önce daha geldik. İlk görüştüğümüz kişilerden bir tanesi ceplerini açtı. 5 kuruş parasının olmadığını söyledi. 50 tane hayvanını kesmek zorunda kaldığını söyledi. Kendi karnını doyuramadığını, hayvanlarının karnını nasıl doyuracağını, o yüzden bütün hayvanlarını satmak, kestirmek zorunda kaldığını söyledi. Ve kendisinin 2 günlük bayat ekmek alarak ancak evine ekmek götürebildiğini söyledi. İnsanların bu hale geldiği, geçmiş dönemin orta gelir düzeyinde olan kişilerinin derin bir yoksullukla karşı karşıya kaldığı bir süreci yaşıyoruz. Çok çarpıcı örnekler var. Bugün geçen sene 100 liradan alınmakta olan besi yeminin bugün kooperatiften dahi 295 liraya alındığını bugün Eldivan'daki besicilerimiz söylüyor. Büyükbaş hayvan besleyenler yem fiyatını geçen sene Kurban Bayramı'nın öncesinde 100 liraya 105 liraya alıyorlardı. Bugün 295 liraya alıyorlar. Durum ortada. Küçükbaş hayvanda en ucuz yemin 350-360 liraya geldiği bir noktada kimse artık burada besicilik yapabilecek durumda değil. Bilmem tehlikenin farkında mısınız ama bu sene eğer bu insanlar korunmaz, kollanmazsa seneye geldiğimizde artık Türkiye'de kendi hayvanımızı kesip kendi karnımızı doyuramayacak duruma gelecek ülke. Bu sebepten dolayı değişmesine rağmen, Tarım Bakanı değişmesine rağmen Tarım Bakanlığı'nın politikalarının değişmediği ve maalesef büyük bir duyarsızlıkla vatandaşın kaderiyle baş başa bırakıldığı noktadayız. Eldivan neyle geçinecek? Eldivan hububat ekimiyle geçinecek, kiraz üretimiyle geçinecek. Peki bunları yapabilmesi için neye ihtiyaç var? Mazota ihtiyaç var en başta. Geçen seneden bugüne mazotun fiyatı 4 kat, 5 kat artmış durumda.
Ve bu durumda bırakın gidip tarlayı sürmeyi, traktörü tarlaya götürecek hali yok insanların. Kapanan belediyeler var. Burası büyükşehir olmadığı için belde belediyeleriyle ilgili bir sorun yok ama kapanan belediyelerle ilgili sorunu en kısa zamanda çözeceğiz. Postanesi kapanan ilçelerin, adliyesi kapanan ilçelerin, kamu kurumu kapanan ilçelerin bu kurumlarının hepsini teker teker geriye getireceğimizi bir kez daha buradan ifade etmemiz gerekiyor. Biz hükümete bir kez daha derhal seçim çağrısı yapıyoruz. Erken de değil, derhal seçim. Çünkü bir kışı daha geçiremeyecek bu insanlar. Bu elektrik fiyatlarıyla, bu doğalgaz fiyatlarıyla, bu mazot, benzin fiyatlarıyla bir kışın daha geçmesi mümkün değildir. Ekim-Kasım ayında yönetimi devraldığımız takdirde uygulayacağımız sosyal tarifelerle önümüzdeki kışı yoksulumuza rahat geçirteceğiz.
Canlı yayın yaptım ya, bilmiyorum.
Ama bu iktidar eskiden gücünü aldığı kesimlere şimdi sırtını dönmüş durumda.
Sen de dinlesin.
Yüzünü döndüğü yerde bir avuç zengin var, beşli çete var. O yüzden ilerleyen dönemde bütün mağduriyetleri ortadan kaldıracağımız ve ilk önce ilk 6 ayda toplumun en yoksul kesimlerine, çiftçilerine, emeklilerine, emekçilerine, işsizlerine hızla destek verebileceğimiz bir sürecin yaşanması için iktidarın bir an önce el değiştirmesi gerekiyor. Bugüne kadar yapmış oldukları olumlu hizmetler varsa onlara teşekkür ederiz ama bıçak eskiden gücünü aldığı kesimlere şimdi sırtını dönmüş durumda.
Sen de dinlesin.
Yüzünü döndüğü yerde bir avuç zengin var, beşli çete var. O yüzden ilerleyen dönemde bütün mağduriyetleri ortadan kaldıracağımız ve ilk önce ilk 6 ayda toplumun en yoksul kesimlerine, çiftçilerine, emeklilerine, emekçilerine, işsizlerine hızla destek verebileceğimiz bir sürecin yaşanması için iktidarın bir an önce el değiştirmesi gerekiyor. Bugüne kadar yapmış oldukları olumlu hizmetler varsa onlara teşekkür ederiz ama bıçak kemiktedir. Artık alacak nefes, dayanacak güç kalmamıştır. Bu sebepten bir kez daha derhal seçim çağrımızı yeniliyoruz. Önümüzdeki dönemde sandık açılıp da yeni bir iktidar çıktıktan sonra bugün ağlayanların gözyaşları duracak. Yüzü asıkların yüzü gülecek. Karnı açların karnı doyacak ve gerçekten bu ülkenin yönetimi bundan sonra halktan yana, yoksuldan yana ve sahip çıkması gerekenlere sahip çıkan, sırtını dayaması gerekenlere sırtını dayayan, yüzünü dönmesi gerekenlere de yüzünü dönen bir iktidar olacak. Yüzünü halka dönmüş bir iktidar için derhal seçim bekliyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne vatandaşlarımızın desteğini bekliyoruz.
Hali yok insanların. Bir depo 70 litre mazotun 2000 liranın üzerine çıktığı bir yerde kim nasıl çiftçilik yapsın? Kim nasıl besicilik yapsın? Ayrıca gezdiğimiz Büyükşehir Belediyesi olmayan illerin en önemli sorunları şimdi Çankırı'da da gözle görülüyor. Çankırı'nın bütün ilçelerinde adliye vardı. Bugün Çankırı'nın 6 ilçesinde adliye yok. Eldivan'da adliye yok. Ve bütün önemli ilçelerinde bütün ilçelerinde adliye olan bir şehrin adliye sayısı 11'den 5'e düşmüş durumda. Burada adliye olmayınca insanlar en basit hak aramak için bile ile gitmek zorunda kalıyorlar. Başka ilçelere gitmek zorunda kalıyorlar. Masraf etmek zorunda kalıyorlar. Ve ilçelerde devlete ait birçok kamu kurum ve kuruluşunun o ilçedeki müdürlüğü ortadan kalktı. Yani köyleri şehirleştireceğiz hedefinde olanlar bir zamanlar şimdi ilçeleri köyleştirmiş durumdalar. Günün, haftanın belli günleri, ayın belli günleri adliyeye gitmek için, kamu kurumlarına gitmek için şehre gitmek zorunda kalan. Sanki 1950'leri yeniden yaşıyoruz gibi. Bu bir ileriye gidiş değildir. Bu bir geriye gidiştir. Bu son derece önemlidir. Belde belediyelerinin kapandığı bir süreci yaşıyoruz bütün Türkiye'de ve kapanan